Dostlar selamlar. Şimdi Karakterim Yok isimli bu desteğiyle nasıl hızlı bir şekilde lig atlarsınız onu anlatacağım ama öncesinde like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Şimdi deste aşırı basit. Düşündüğünüz neyse bilin ki on kat daha basit. Arkadaşlar yeni gelen bu yer kartı İmparatorun Ordusu. Siz bunu iki manaya oynadığınızda iki tane kumdan asker çağırıyor ve bunlar hayali. Şimdi biraderim bu bizim hayali, özür dilerim, bu bir manalık ünitelerde hayali bir dost birim çağırdığında artı bir artı bir sıfır artı bir artı sıfır kazanıyorlar. Ve tur ikide diyelim bizde değil mi? Ve yerde gölge çırağım var bir tane. Bir bu. iki tane ünite koydu saydığı için bu bir anda üçe çıkıyor. E bu bebeler de iki hasar çıkarttığı için üç, beş ve yedi hasar. Direkt tur ikide yedi hasar çıkartabiliyorsunuz. E zaten sonrasında da bu oyunu kazanmak çok kolaylaşmaya başlıyor. Olay şu. Durmadan saldırıyorsunuz ve durmadan bıçak oynadığınız için oyunu deli gibi kazanıyorsunuz. Yani direkt bitiyor. Belli bir şeyden sonra Azir level atlıyor. on iki dost birim ya da yer kartı çağırdığında. Ve diyor ki level atladığında başka bir dost birim çağırdığında ikimize de bu tur artı bir verirsin diyor. Ünite başına bu arkadaşlar. Ve İrelia kardeşim de diyor ki ben diyor saldırı turu bana geçtiğinde diyor bu ölümcül ahenki oynarım ve iki bıçak dans eder diyor. İki bıçak dans etmesi demesi de şu arkadaşlar. Bu bir manalık birebirlik üniteler, tamam mı? Direkt saldırıyor. Yani hiç beklemiyorlar. Saldırdıktan sonra da yok oluyorlar. Buna dans etme deniyor. E şimdi durmadan diğer bebelerle buff verdiğimizi düşünürsek, özellikle level atlamış bir Azir'le buff verdiğimizi düşünürsek ve buradaki bu tur dost birim çağırın ona bu tur artı iki sıfır verirsin diyen bebeyle güçlendirdiğimizi düşünürsek rakip tahmin edebileceğiniz üzere hiçbir şey yapamıyor. Size yemin ederim hızlı bir deste asla oynamayın. Sadece bu desteğiyle direkt master'a çıkabilirsiniz. Counter'ları sadece ejderhalar, yani hiddet olan üniteler. Çünkü çok bir şey yapamıyorsunuz. Sıyrılgan üniteler ve can çalması olan ünitelere karşı bu deste aşırı güçsüz. Ona göre oynayın ama şu an cevap verebilecek bir şey yok. Çok rahat çıkarsınız diyebilirim. O yüzden hadi videoya geçelim. Geçmeden like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize şimdiden çok iyi bakın. Karşımda şimdi Sin Mustafa var arkadaşlar. Kral bunu... Hadi bunu da gönder. İmparatorun ordusu yeşil kırlı ikili kalsın. Gölge çırağı bayağı iyi bu arada. Şimdi bu adama karşı az önce oynadım ben ve bende inanılmaz yavaş bir deste vardı. Ve bu adam yine bununla oynuyordu. Ve buna rağmen hala bununla oynuyor olması da harbiden fena bir olay. Şimdi gölge çırağı gelsin birader. Full ghost değildir umarım. Dümdüz saldıracağım. Diğer turda kumdan asker oynayacağız. Şimdi bize bunun faydası ne? Aslında ben diğer tur yeşil kırlı ikili oynayıp sonra bunu oynayabilirim. Saldır. Bir hasar bir hasardır. Ama keşke Azir ya da İrelia çekseydik. Ve bence bu adamın elinde Azir ya da İrelia var. Bize verir mi? Al verir. İmparatorun ordusu geldi. Yeşil kırlı ikili gelsin.
Sıkı tutun kürküma.
Bu yer kartı inanılmaz bozuk ya. Ama iki kumdan az... Aa gerçi doğru. Tamam, karşılaşmaya geç birader.
on dörde düştük. Şimdi T R Sin Mustafa. Önce İmparatorun ordusu bir gelsin. Öngörüde bulunuyor. Bakalım ne oynayacak. Tamam. Yap birader hamleni.
Yordle benimle beraber.
Şaşırt be oyun. Ardından bu birader gelsin. Bunlar hayali birim başına artı bir alacak arkadaşlar.
Gördüklerimizi gördük.
Var ya ben gerçekten küfredebilirim bu arada arkadaşlar. Size yemin ederim küfredebilirim ya.
Ruhları bile duymayacak.
Hadi bununla da saldır. bire iki kalsın, yerde blok olsun.
Nereye gidiyorsun?
Uzak dur.
Vallahi var ya gerçekten küfredebilirim arkadaşlar. Başka hiçbir şey söylemeyeceğim.
Sen koşe.
Yerde yine bloğum var. Ama yapacak bir şey var mı yok. Büyük ihtimalle neyse ya, zihin okuma yapmayacağım. Ama gerçekten sinir oluyorum. Birçok konuda sinir oluyorum arkadaşlar. Açlık mı yapmalıydım, ne yapmalıydım bilmiyorum.
Bugünkü ders ne?
Kum Serdar'ı gelsin.
İmparator emir verir, ülke uyar.
Bu tur çünkü niyetim Azir'de oynayabilmek. İki kumdan asker çağırıp artı bir veriyorsun. Çok güzel olay. Tamam, yerde yeteri kadar bloğum var bence. Öngörüde bulunalım. dört bu arada. Kurdele dansçısı gelsin ve ben bu tur ekstra Azir oynayacağım.
Adım çağlar boyu yankılanacak.
Bunları bloklayabildiğim sürece bir sıkıntım yokmuş gibi hissediyorum açıkçası.
Mızraklar hazır. Uzak dur.
Gördünüz mü takasın muhabbetini?
Yuvam.
Onurlu fedakarlık.
Pas geç. Aslında kazanabiliriz. Ne verdiğine bağlı. Şimdi birader önce sen bir gel. Sonra imparatorun kürsüsü gelsin.
Yamaçlar bile benim kışlam.
Ardından bunu geri göndersin de ben bir tilt olayım. Önce kurdele dansçısı geliyor ve burada benim
Döne döne savaşa.
Bugün gördüklerinizi herkese anlatın.
Azir'im level atlıyor. Hayali olan birim içinde sıkıntı yaşamıyoruz.
Emir verildi. Yüksel.
Ve bunların hasarı dörde bir oluyor. on üç hasar, sekiz hasar.
Mızraklar hazır.
Daha saldıracağımızı düşünürsek de sıkıntıymış gibi gelmedi şu an. Ama tabii rakibin ne oynayacağı da önemli.
Güneşimiz doğar.
Bunu geri gönderip bir bıçak dans ettiriyor. Dedim ben size değil mi? Şimdi dörde bir umurumda değil. Bir hasar alalım. Tam olarak bu şekilde saldır.
Sıra bende.
Odaklan, odaklan.
Hı hı. İyi bir takas olduğunu düşünüyorum ben. Bir şey oynadığı anda da savaş bıçağı falan oynayacağız.
Ayağım takıldı.
Ve yerde hala bloğum var. Turu bitir. Master üç yüz kırk beş. Bir imparatorun ordusu daha. Bayağı iyi bu arada. Gel birader. Öyleyse öyle. Aslında ben direkt bunu oynasam bitiyordu değil mi oyun? Sonuçlandır. Aynen, orada hata yapmış olabiliriz. İki kumdan asker gelsin. Bir de sen gel.
Olanı değil, olacakları gör.
Totalde dört olacak. Bence takasa sokabiliriz gibi hissediyorum. Diğer turda saldırdığımızda oyun biter. Saldır kral.
Nifakçı.
Okey, kilitle.
Hmm. Elde tek kart var. Direkt saldıracağım ve bence oyun bitecek. O yüzden zorlamaya gerek yok.
Bugünü imparatorunuzun emri.
Saldır birader. G G V P S.
Emir verildi.
Güzel maçtı Sin Mustafa'cığım. Videolarımı izliyorsan abone olmayı unutma. Az önceki maçta da deste farkından kazandın, haberin olsun.
Eserlerimize bakın, yaptıklarımıza bakın.
<laughs> Neyse ligimize bakalım. Bronz bir falanım şu an diye düşünüyorum. Bronz bir yetmiş beş falan mı oldu? Bakalım aynen. Bu arada standartta elmas iki falanız ama saldım yani arkadaşlar. Bir el daha girelim. Karşımızda şimdi arkadaşlar Hecarim, Zed ve Mao var. Şimdi ben bu ikisini göndereceğim ve sıyrılgan bebelerden bir ya da iki manalık bebelerden birini istiyorum derken istediğimi bulamadım. Ve adam direkt buldu. <laughs> Var ya bazen gerçekten yanlış anlamayın ama harbiden sadece kaybetmem istiyormuş gibi hissediyorum. Ne bu? Gümüş dört. Biz neyiz? Şimdi yeşil kırlı ikili güzel ama yerde sıyrılgan bir blok var. O yüzden bence ben bu tur. Hadi sen gel ya. Bunu ben diğer tur oynamayı düşünüyorum açıkçası. Allah. Diğer tur hayaller mi gelecek? Oturup ağlayacağız. Kilitle. dört hasar tur ikide. Eğer şu bebeği biz çekmiş olsaydık fark yaratabilirdik belki. Direniş dans. Çölün celladı. Şimdi hayalisi olduğu için ekipman verecek. Bunlar da hayali birimlerde artı bir kazanıyor zaten biliyorsunuz. O yüzden bu tur bu yeşil kırlı ikiliyi oynayıp en azından bu takası sokmak isteyeceğim.
Atımın şekli öyle.
beş hasar. sekiz hasar almış olalım. Öngörüde bulun birader. üç, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz. Atla. Çok kötü verdi bu arada. Fena kötü verdi. Belki hepsiyle saldırmaz ama diyeceğim ama bunun destenin mantığı zaten bu. Artı iki artı bir verip de kurtulabilsem keşke ama yok. Şimdi iyi yönünden bakıyorum, adamın elinde kart kalmadı. Kötü yönünden bakıyorum, benim elimde sıyrılgan blok kalmadı. Şimdi birader önce sen bu tur gelecek olanlara bir artı iki ver.
Shurima yıkılmadı. Yalnızca dönüşümü bekliyordu.
Değil mi? üçe beş, dörde bir. Umarım öldürmez var ya. İçinden çıkacak olan bebeğe çok ihtiyacım var çünkü. Güzel, artık öldüremez. Bunu oynayacağız. Bu hem artı bir verecek, iki kumdan asker çağıracak. Bir de bu çağıracak. üç edecek. Bir de kendisiyle saldıracağım. Bayağı bir hasar çıkartacağız ki bana gerek kalmadan direkt sur verdi. İşte aslında bak kazanabilirdi arkadaşlar. Ama deste, yani benim oynadığım deste bu oyunun en tilt edicisi, en karakterim yok destesi olduğu için sıkıntı yaşamıyoruz ve lig atladım.
Bize övgü düzüyorlar. Mirasımız kalıcı.
Ne olduk? Gümüş dört olduk. Güzel. Gümüş dörde karşı gümüş dört iyi oldu. Hadi bir el daha girelim sevgili dostlar. Şimdi Ezreal ve Karma var. Bunu gönder. Yeşil kırlı ikili kalsın. Bu adamda da aa İrelia çektik. Tamam güzel. iki bizde, üç adamda. üçte Azir, dörtte İrelia çok tatlı olabilir.
Tamam, bu yeşil kırlı ikiliye şu an için gerek yok. <coughs> Ne bu? Gümüş mü? Gümüş değil ya bu. Demir falan mı? Bronzdan kötü gözüküyor ama. Şimdi İmparatorun kürsüsü gelsin birader. Bu arada bunu bir de bekleteceğiz. Çünkü şu an oynamanın mantığı yok. İçinden çıkacak olan bu iki tane bebe benim için çok daha önemli. Turu bitir. üç üç altı. Manasını bitirmesine ihtiyacım var. Yoksa üzülürüm.
Sormayacaksın sanmıştım.
Ya bir hasar çıkartabilir. Azir gelsin.
Shurima yıkılmadı. Yalnızca dönüşümü bekliyordu.
İşin kötü tarafı da o gizemli atışı direkt kafamıza sıkabilir yani. İrelia'mızın kafasına sıkabilir.
Aa, acıdı mı?
Ve geçici olduğu için büyük ihtimal bu tur harcayacaktır. Hmm, problem yok. Sonuçlandır.
Ateş!
üç. Umarım diğer tura ölmez. Şimdi dört manada olacağız değil mi? Bence önce... Ama bak bunu oynarsam elimde...
Yuvamızı kirletenlere acımak yok.
Aa, şeyi unuttuk.
Toprağımızın işgalcileri sevmediğini öğrenecekler.
Uyumlamayı unuttuk. Yani ben önce gölge çırağını oynasam olabilirdi bence. Fena iyi olabilirdi hatta. Öldü zaten ya Azir ya İrelia. Çünkü beş manası var ve Piltover'la oynuyor. Yani ölme gibi bir ihtimali yok. Tamam, şekillendirilmiş taş gelsin o zaman. Pas geç. Elindeki bütün büyüleri harcatalım bebeğe. Şu bebe ölmediği sürece sıkıntım yok. Hiç sıkıntım yok hem de.
Yüklendi.
Şimdi iki askeri çağır. Mana bekletmek zorundayım arkadaşlar.
Daha büyük işler bek emir verildi.
Şu kalsın. Saldır bu şekilde. on bire yirmi. Ezreal'la birebirlerden herhangi birini bloklayabilir. Ama bu tur iki bıçak daha dans ettireceğimiz için bu bebe ölmemeli. Kaç oluyor ya? iki öyle. iki de bunlar. Yo. Bir, bir, bir bundan çıkıyor. üç. Tamam. altı, yedi, sekiz, dokuz oluyor.
Eldivenimi anlatırsın artık.
dört, on dört. Bu ölecek büyük ihtimalle karşısına koyduğuna göre. Ama karşısına koyuyorsa elinde hiçbir şey de olmayabilir. Tamam, geri gönderme devam. Benim burada saldırmam benim için çok daha değerli bu arada arkadaşlar.
Shurima adına.
Neden çok daha değerli? Şimdi iki bıçak daha dans ettireceğim. Bir de bedeli üç ya da daha düşük olan bir birim çağıracak ya. Bu bebeler hızlı level atlayabilir. O da benim işime geliyor. Bak ikiye bir sıyrılgan bir ünite. Ölümcül ahenk gelsin. bir bir bir. Her saldırı sırası bize geçtiğinde de bu bebe tekrardan o kartı oluşturacak.
Vakit geldi.
yedi etti, dokuz etti. Kurdele dansçısı oynadığımızda bir bıçak bundan on, on bir. Aa, level atlamıyor. Ama beş olacağız. Bunu geri gönderip bıçak dans ettirebilirim. Tamam, gölge bıçak çıraklarından birini feda edeceğiz.
Bunu harcarsa üç mana iki kalıyor. Gizemli atış. Bloğa çıkar mıyız? Çıkarız. iki hasar da alırım ya. Problem yok. Ama Ezreal oynayacağını çok düşünmüyorum arkadaşlar. Çok değil, hiç düşünmüyorum açıkçası. Neydi bunun ligi ya? Bir de neden bunu getirdin? Kart çekmek tamam da.
Dünya büyük. Hadi hepsini görelim.
Bir yere kadar sanki. Tamam, önce sen bir gölge çırağı bir gelsin. on. Ardından kurdele dansçısı <laughs> oynayacağım. Çok iyi olacak var ya, hasarı direkt, gerçi hayali diyor.
Gece çöküyor.
Eğer sadece bununla saldırırsa bloklamam. Karşılaşmayı geç. Bebe gelsin. Bir imparatorun ordusuna daha hayır demeyiz. Bence burada sadece bir tane de yeşil kırlı ikili gelsin.
Yordle benimle beraber.
Hatta daha iyi bir fikrim var ya. Üzdü.
Olma.
O zaman gölge çırağı gelsin. Ve Azir level atlasın.
Shurima yer ve gök. Geçmiş ve bugün.
Şimdi yapacağım hamle iyi olmayabilir mi? Önce sen bir gel. Eğer bunu oynarsam yer kalmıyor. O zaman önce bir kurdele dansçısı gelsin.
Olay omuzlarda.
Yüksel.
Bebelerin hepsinin bir hasarı artsın.
Vakit geldi.
Bu arada bloklamazsa dokuz hasar yiyecek. Ve şu an ünite farkından kazanıyor olmam gerekiyor belli noktada. <coughs>
Kaçamazsın.
Hmm, bu da benim elimde hiçbir şey kalmadı demenin farklı bir yolu. Yerde üç ikilik bloğu kaldı.
Gölgelere.
Ayrı bir olay. Ezreal'ını alacağız. iki manası kaldı. Bir gizemli atış belki.
Savaşta bile sükunetini bozmuyorsun.
Tamam, o çok işlevsel olmayacak.
Telaşın Sıra bende. var kardeşim.
Kader çağırıyor.
Bu şekilde saldır. Bir tane daha gelsin.
İmparatorunuzun emri.
Şimdi hem yer kartı hem bebe.
Yüksel.
Yani şu zaten kendi başına beş vuruyor. Bu ikisine bloğa çıksa sıyrılganlardan birine yine bloğu yok.
Zaferimin önünde duruyorsun.
Saldırın öyle belli ki.
Eşler bizi birbirimize bağlar.
sekiz hasar. Aynen. Yine sekiz hasar. G G V P Ez biraderim.
Yanlış
Güzel oynadık bence. Ya güzel oynamadık da bizim deste daha iyiydi arkadaşlar.
Onurlu fedakar.
Bundan dolayı kazandık diyebilirim yani. Bu kadar basit. Yani Azir İrelia ile çok hızlı lig atlayabilirsiniz ki gördüğünüz üzere de çok hızlı lig atladım.
Bize öykü düzüyorlar. Mirasımız kalıcı.
Baya baya hızlı lig atladık hem de. Okey, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.